Ee, bir adama hadis okurken, sen diyor bir adama hadis okursan, adam da derse ki de'nâ min hâzâ ve haddisnâ ammâ fil Kur'an, ya biz bize bırak şimdi bu işleri. Hadis, madis, Buhari, Müslim, İbn-i Mace, bilmem ne, Tabarani, Mabarani. Ne olacak? Kur'an'a bak kardeşim, Kur'an'da var mı? Kur'an'dan bize anlat derse fe'lemennehu dâllün. Dört elif çekiliyor biliyorsunuz orası. Veleddâllîn, değil mi? Bil ki o adam itikat bakımından sapıktır diyor. Bırak şu hadisleri kardeşim, Kur'an'dan konuş. Dediği anda sapıktır diyor. Çünkü hadis Kur'an'dan ayrılmaz. Men yutur Rasul fakat ata'Allah. Peygambere itaat bana itaat diyen Kur'an. Atiullah ve atiur Rasul. Hiçbir yerde Allah zaten Kur'an olsaydı Allah Resul'e itaat demezdi ki. Kur'an Allah'ın kitabı. Atiullah yeter. Niye atiur Rasul diyor? Hadisler için. Ve ma atâkumur rasûlü fekudû. Resulüm ne verdiyse onu alın. Ve mâ nehâkum anhu fentehu. Neyi yasakladıysa onu terk edin. Haşr suresi. Sen daha ne konuşuyorsun? Onun için bu kadar hadis-i şerif kaderi ispat ediyor. Bu kadar hadis-i şerif sahabenin sevilmesini emrediyor. Bu kadar hadis-i şerif Hazreti Mehdi gelecek diyor. Bu kadar hadis-i şerif Nisa inecek diyor. Bu kadar hadis-i şerif kabir azabı var diyor. Var, var, var. Sen nasıl bunlara yok diyebiliyorsun? O zaman sen nesin? Hem kendin sapıtmışsın, hem milleti saptırıcısın. Allah'ın sana ilim vererek saptırdığı kimselerdensin. Allah senin şerrinden bir bu ümmeti muhafaza etsin. Tamam.